Amed Tactical YouTube kanalındasınız. Bugün tek başımayım. Kanalın bütün yükü omzumda. Kanalı taşımaktan yoruldum. Arkadaşlarıma duyurulur. Bugün Ümraniye'deyiz. Serik maçına gidiyoruz. Bakalım ne olacak maç. Görüşmek üzere statta.
Diğer hoca.
Bugün ilk defa Çekler ilk 11'de oynuyor. Ultra Ahmet.
Sen fırıncı değilsin, sen manavcı değilsin, sen kasap değilsin.
İstanbul.
Dakikalar 12 gösteriyor. Sinan Kaloğlu'nun hayal ettiği gibi bir maç olmuyor şu ana kadar. Kanatlarda yalnızlıklar var. Çektar topla buluşamıyor. Amedspor topu alamıyor. Top şu ana kadar hep Serik'te kaldı. Bakalım ne olacak önümüzdeki dakikalarda. Ancak şu anki çıkan ilk 11 ile talep edilen oyun arasında büyük fark var. O oyun oynanmıyor. Diagne'nin bağlantıya geldiği bir pozisyon. Faul kazandırıldı.
Hadi.
Organizasyon var.
Hadi. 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 Hadi.
Hadi be! 16.
Dakikadayız. Bir organizasyon daha var.
Diğer hocam maçı çok odaklanmış bir şekilde izliyor.
Çok zor maç. Antep çok rahatladı yalnız.
Duran top organizasyonu görecek miyiz tekrardan? Tekrar gördük, 30. dakikadayız. Yine çok iyi kullandık. Sadece duran toptan atak şansı bulabiliyoruz ve onları da şu ana kadar hep vurduk. Organize bir şekilde kullandık.
Ahmet Sportif faaliyetlerde sarı kart gören oyuncu 7 numara Mehmet Burak Çam.
Kaçıncı dakika?
Kaçıncı dakikadayız diğer hocam?
45. dakikadayız.
Müsabakanın ilk yarısının sonuna eklenen ekstra süre 1 dakika.
Hakem de oynamaya başladı. 45+1'deyiz. Diğer hoca bana gülüyor. Anlamsız bir şekilde.
At şu topu ya. Aferin at. Onu ortaya at. Aferin. Sesim geliyor mu?
Diğer hocam ilk yarı bitti. Ne düşünüyorsun?
Yani bence Sinan Kalo'nun çıkardığı ilk 11 hayal ettiği bir 30 dakika yaşamadı. 30 dakikadan sonra biraz daha topla oynayabildik ama bu sürelerde geçiş yedik. Geçiş yemememiz gerekiyordu. İki net pozisyonu var Serik'in. Serik'in en kolay maçlarından biri 3. bölgede geçirdiği. Bunu net söyleyebiliriz. Bize karşı derin blokta ihtiyaç duymadılar. Bunu da söyleyebiliriz. Onun dışında bu şekilde. Bakın.
Hey yavrum hey! Bağırtma beni o zaman.
57. dakikada golü bulduk. İkinci yarının başlarında Sinan Kaloğlu'nun hayal ettiği oyun oldu sonunda ama Morone girdikten sonra oldu tamamen. Yani orada tamamen 3. bölgede baskı vardı ve üçgenler oluştu sonunda, yani maçta ikinci yarıda oluşabildi o üçgenler. O üçgenlerin sonunda kaos yaratıldı o 3. bölgede ve o kaostan gol bulduk. Bu şekilde golü bulmuş olduk.
Bağırtma beni o zaman.
Top Ümraniye'ye gitti. Biraz Sabah canın sağ olsun. Tribünler ikinci yarıda çok daha iyi. Tabii ki takımın etkisi var. Altı parmağın etkisine göre takım ikinci yarıda daha iyi çıkmış. Bu beni şaşırttı.
Bizi öldü sanmasınlar. Şahin olduk yücelerde, söyleyin ağlamasınlar. Şahin olduk yücelerde, söyleyin ağlamasınlar.
Dakikalar 66. Serik biraz baskı yapmaya başladı. Yani takım olarak, fiziksel olarak düştük. Aytaç olsun, Hasan Ali olsun. Zaten Hasan Ali artık karşılamayı bile yapamıyor. Biraz düştük. Sinan tek başına orta sahada mücadele ediyor. Değişiklik şart gibi gözüküyor. Dakikalar 68. Topu kendimize tutamadık. Baskı sonucunda 2 dakika sonra yediğimiz 2 dakikalık baskıdan sonra golü yedik. Çok basit bir gol oldu. Tabiri caizse. Yani 2 dakika önce bahsetmiştim fiziksel olarak düştüğümüzden. Sonrasında hemen golü yedik. Yani Ercek kurtarış yaptıktan sonra topu 3. bölgeye uzun vurdu anlamsız bir şekilde. Topu kendimize biraz daha tutmamız gerekiyordu. Bunu başaramadık. 1-1 oldu. Dakikalar 70. Gördüğüm kadarıyla Aytaç çıkıyor. Yani buna gerek vardı zaten. 3 dakika önce yapması gereken bir değişiklikti. Koko girdi.
Genç kim?
Koko'yu uzun zamandır görmemiştik. Ne durumda olduğuna bakacağız. Yani değişiklikler geç geldi. Golden sonra geldi. Tribün de düştü. Oyun kurulumunda üçlü duruyoruz. Murat çizgide genişlik veriyor. Sinan iki stoper arasında şu an.
Poco oyuna girdikten sonra iyi top dağıttı. Geçiş yemememiz gerekiyor bu saatten sonra. Buralarda dikkatli olmamız lazım.
Haydi be!
Hadi Murat.
Evet.
Yani geçiş yemememiz lazım.
Oyna Ahmet, oyna.
Yani uzun toplara hiç gerek yok. Zaten derin blokta bekliyorlar. 3 kişiyle çıkıyorlar. Dakikalar 76. Topu alman gerekiyor. Topu alman gerekiyor. Kontraya çıkıyoruz. Dakikalar 77. Çıkamadık. Çıkamadık. Serik top çevirmeye çalışıyor. Biz buna engel olamıyoruz. Buna engel olmamız gerekiyor. Yani 13 dakika var. Buradan bir puanla ayrılmaman gerekiyor. Dakikalar 78. Diyasaba çıktı. Tribünlerin tepkisi var.
Bağırtma beni o
Çok haklı bir tepki bence. Fernando giriyor. Kimse inanmıyor Diyasaba'nın
Sus be!
Amed Sportif Faaliyetlerde oyuncu değişikliği.
çıktığına.
Çıkan oyuncu 91 numara Dia Sabia.
İnanılır gibi değil çünkü.
Giren oyuncu 99 numara Fernando Andrade Santos.
Hadi bakalım. Vardır bir bildiği mi diyelim. Erce yine uzun vurdu. Yine vurdu, yine başarısız. Bugün hiçbir denemesinde başarılı olmazken 80'de yine denemesi ilginç. Kenardan bir uyarı da gelmiyor.
Ben anlamadım. Moreno ile şey aynı kanatta oynuyor.
Moreno ortada oynuyor.
Fernando Moreno değil mi?
Ay çok kişi olmasına rağmen hiç ses çıkarmıyor.
Yo, yoklar ki hani.
O zaman stoper çıkarsaydın. Bravo, bravo. Diasaba'nın yapacağı işi Sinan'a yaptırıyor. Bravo.
Hadi be.
Dakikalar 83. Ne düşünüyorsun?
Hala bir gol gelecek, inanıyorum.
Bakalım.
Az kalmıştı ya.
Bu tür pozisyonlarda Diasaba olması gerekiyor. Orada Poco var, Sinan var. Müthiş gol, müthiş! Bravo Diagne! Bravo! Taraftarla koştu, bravo be, bravo! Müthiş, müthiş! Kurtarıcı! Bu kadar basit işte ya. 90 artıları oynuyoruz. Tribünlerin müthiş bir ıslığı var. Tribünler bugün bazı anlarda durgunlaşsa da mükemmeldi bence. Hepsini kutlamak gerekiyor. Orada bas, orada bas. Bas orada, bas orada. Bas orada. Top bizim, top bizim. Değişiklikler gelecek.
Ay çok yoruldum.
Giren oyuncu 8 numara
Hoca bitir hoca.
Bu arada Poco'ya değinmek gerekiyor. Oyuna girdikten sonra 10 üzerinden bir 8'lik oynadı. Her topa koştu.
Yat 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 yat.
S, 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 S.
Hoca bitir hoca. Allah için.
2 sene sonra sahanın kenarına kendini yırtan bir teknik direktör çıktı. Gördün değil mi Sinan Öbürleri iş yapmıyor.
Buraya
İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! Haydi diren Ahmet!